Glikoz şurubu ile ilgili sıkça sorulan sorular. Glikoz şurubu kaç dereceye kadar ısıtılabilir? Glikoz şurubu maksimum 85 ile 95 dereceye kadar güvenle ısıtılabilir. Bu sıcaklık üzerinde karamelizasyon başlar ve ürün kalitesi bozulur. İngilizce flash heating olarak da tabir edilebilen kısa süreli ısıtmalarda 110 dereceye kadar çıkılabilir ancak süre 30 saniyeyi geçmemelidir. Uzun süreli ısıtma işlemlerinde 80 derece sınırı aşılmamalıdır. Isıtma hızı kontrollü olmalı ve ani sıcaklık şokları engellenmelidir. Buhar enjeksiyonu ile ısıtma veya ısı değiştirici ile ısıtma sistemleri tercih edilmelidir. Soğutma işlemi de kademeli yapılmalı ve kondensasyon yani yoğuşma önlenmelidir. pH değeri yüksekse ısıtma sıcaklığı daha düşük tutulmalıdır. Glikoz şurubu ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.